NEET Pro, işsiz, eğitimde veya stajda olmayan gençlerin sosyal ve ekonomik hayata katılımlarını artırmak amacıyla tasarlanmış bir projedir.
Merhabalar, ismim Büşra, soyadım Yıldız. E, Açık Öğretim Lisesi'nden mezunum.
Adım Nurbahar, soyadım Kapusuz. Ee, geçen yıl Haymana Meslek Lisesi'nden mezun oldum.
NEET Pro, özellikle Ankara'da yaşayan on beş yirmi dokuz yaş aralığındaki gençleri hedef alır.
Ee, proje öncesi ben daha yeni mezun olduğum için geçen yıl Adalet Alanı İnfaz Koruma Bölümünde e, devam ediyordum, okuyordum yani. Daha sonrasında müdürümüz böyle bir proje olduğunu söyleyince e, hedefimi buraya çevirdim.
Bu projeye dahil olmadan önce e, gene satış pazarlama üzerine çalışıyordum. E, Şu anda gene hedeflerim e, satış pazarlama üzerinde daha da çok kendimi geliştirmek, e, daha yüksek yerlere gelebilmek. Hedeflerim şu an bunlar.
Bu proje, gençlerin bireysel ve mesleki becerilerini geliştirmeyi, istihdam edilebilirliklerini artırmayı ve sosyal içermelerini sağlamayı hedeflemektedir.
Bu proje bana e, çok şey kattı. En önemlisi özgüvenimi yükseltti. Daha sonrasında diksiyon eğitimi, e, ya birçok şekilde eğitim aldık. Kendimizi daha da çok geliştirmeyi e, öğrendim.
Satış uzmanı olarak e, soft skill dersleri aldık. E, burada bu derslerin bayağı bir katkısı oldu tabii bize. Diksiyon eğitimimizi aldık e, ve bu yolda ilerlemeye başladık. E, özgüven aşıladı daha doğrusu hocalarımız sayesinde. Yani önceden özgüvenim çok azdı ama şu an gayet özgüvenimin yerine geldiğini düşünüyorum.
Gençlere umut ve yeni bir başlangıç sunarak onların gelecekte daha güçlü ve bağımsız bireyler olmalarını hedefleyen kapsamlı bir projedir.
Yani olabildiğince bunda fazlasıyla ilerlemek istiyorum. En üst mevkiye gelmek istiyorum. Yani ilk önce satış uzmanı olarak başlıyoruz evet ama hani bunun en üst mevkiyesine gelmek isterim. Hedefim bu yönde.
Yurt dışında gene satış üzerine e, ilerlemek istiyorum.
Proje, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilmektedir.